Sanki namaz kılıp da Allah Zülcelal Hazretleri lütfediyormuş gibi bir şey var, tavır var anasını satayım. Lütfediyor sanki. Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurdu? Bunu daha önce de okudum da kaynağını vermemiştim tahminen. Siz yani şeyde yapıştırmamışsınız. Yerde e, gökyüzü inledi ve inlemekte de haklı. Eğer diyor siz benim bildiğimi bilseydiniz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Az güler çok ağlardınız. Dört parmak yer yok ki diyor hadisin devamında. Dört parmak yer yok ki gökte secde edilmiş olmasın. Melekler orada secde etmiş olmasın. Yani bir alınlık yer. Şu kadar yer yok ki diyor secde edilmiş olmasın. Lütufta mı bulunuyorsun sen Allah'a? İki rekat namaz götü boklu. Daha taharetin yarım yamalak bilmiyorsun. Baksam neler çıkar daha kim bilir. Gusül abdestini sorsam yarısı geçemez biliyor musun Müslüman diyen ülkenin. Hani kesin bir yerde sıkıntı çıkacak bir şey vardır yani. Detaylarını artık orada anlatırız ama yani şu anda bile gusülü eksik olan suyu burnunu doğru düzgün çekmeyen adam bulurum biliyor musun? Hem de iki üç tane de değil. Yani genize kadar inmesi gerekiyor ya. E, iğne ucu kadar in kuntum cünüben fettahhiru. Eğer cünüp olursanız tertemiz olun. Yani cenabet olursanız tertemiz olun Allah Zülcelal Hazretleri beyan ediyor ya. E tertemiz olun ne demek? Alimlerin işte hani beyan etti, Allah Resulü'nün bize gösterdi. İğne ucu kadar yer kalmayacak. E genize sen su çekmedin, şuradan aşağı gitmedi o su. En basitinden söylüyorum. Şu anda yarısı gitti biliyor musun ülkenin? Müslüman ülkeden bahsediyorum. Guslü şüpheli, tahareti bilmiyor daha nasıl alınır. Yani kıçında bok namaz kılıyor, konuşturacak beni. Bir de Allah'a lütfediyormuş gibi Allah'ın başına kalkmaya çalışıyor ya. Lan yerlerde göklerde, hadis-i kutsi'de bunu da daha önceden okumuştum. <clears throat> Herkes en takva kulun kalbi gibi olsa Allah Zülcelal Hazretleri'nin şanı şu kadar artar mı? Derecesi, makamı şu kadar artar mı? Artmaz. Herkes Ebu Cehil, Ebu Leheb kafasında olsa Allah Zülcelal Hazretleri'nin şanı şu kadar düşer mi? İnna Allah ganiyyun anil alemin. Allah alemlerden ganidir. İn tekfuru entum ve men fil ardi cemiyan. Sen inkar etsen ve yeryüzündeki herkes inkar üzere toplasa, toplansa inna Allah le ganiyyun hamid. Allah Zülcelal Hazretleri bunlardan çok münezzehtir. Yaratılmışlardan münezzehtir Allah Zülcelal Hazretleri. Sen kendi imanına delil getiriyorsun. Allah Zülcelal Hazretleri helak olma diyor. Bir de o kadar kolaylaştırmış işini ama yedi yaşında bir çocuk bile namaz kılabilir mi? beş yaşında bir çocuk bile namaz kılabilir mi? O kadar kolay bir iş ki. Ama Allah kitap, Kur'an, sünneti satmada üstümüze yok. Ademoğlunun lafı, Allah'ın sözü hangisi ağır bastı? Git öbür tarafta delilini verirsin. Garip garip işler.